Tekrar. Tekrar bir öpüştük bir daha. Merhaba, hayırlı olsun efendim. Allah kim gelmiş ya? Fatih. Merhaba. Ne haber? Herkese merhaba. Bir fotoğraf alalım.
Başkanım önce buradayız. Bir de bana bakar mısınız rica etsem?
Nikahınız
Aşkımı benden kimse ayırmasın. Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik.
Biraz size ama. Evet, sayın davetler, değerli konuklar, Şimal ile Aybars'ın nikah törenlerine, Uçar ve Borazan ailelerinin bu mutlu gününe hepiniz hoş geldiniz. Maşallah, çok kalabalık, çok güzel bir düğün. Herkes burada, bir kısmı ayakta, gençler bak dışarıda. Herhalde bütün Edincik burada, öyle mi? Evet. Murat Başkanımız da geldi, Karakoyun hoş geldin. Tabii bu özel bir düğün benim için de. Ee, Kıvanç Borazan kardeşimizin evladı. E, yine e, Şimal kızımız, daha önce ben bunların nişan yüzüklerini de taktım arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin. O da düğün gibi olmuştu zaten. Ama şimdi bugün de e, nikah akitlerini gerçekleştireceğiz. Ben katılan herkese, uzaktan yakından gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar. Evet sevgili evlatlarım, Şimal ve Aybars, müşterek evlenme beyannamesiyle belediyemize müracaat ettiniz. Evraklarınıza yapılan incelemede evlenmenize mani bir durum tespit edilmedi. Dolayısıyla bugün Şahitler ve davetler huzurunda birbirinizle evlenme isteğinizi size bir kez daha soracağım. Bakıyorum şahitler iki kişi ama ben üç kişi görüyorum şahitleri. Değil mi? Üç tane de şahidimiz var. Bu da güzel bir tesadüf. Evet. Öncelikle gelin hanıma soruyorum. Heyecanlı mısın?
Evet. <laughs>
Heyecanlı mısın dedim kızım. Ev, evlenmek istiyor musun demedim. Evet heyecanlı ama Aybars heyecanlı değil galiba. Var mı heyecan?
Ayaklarım titriyor.
Evet ben ikisini de yakından tanıyorum. Edincik Vadi'ye çok gittiğimiz, gidip geldiğimizde sağ olsunlar çok e, güzel vakitler geçirdik birlikte. Onun için evlatların nikahını kıymak da ayrı bir zevkli oluyor. Evet, gelin hanım, Şimal kızım, Mehmet Aybars Bey'i hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuz ile eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, çok güzel bir evet aldık. Aybars sen artık ne yaparsın bilmiyorum. Evet damat bey, Şimal Hanım'ı hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuz ile eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Tabii damatlara biraz gaz vermek gerekiyor biliyorsunuz. Ee, değerli şahitlerimiz, çiftimizin birbirleriyle evlenme isteğine dair yüksek evet beyanlarını duydunuz. Siz de onların bu mutluluğuna şahitlik eder misiniz?
Şahitlik ediyorum.
Evet, şahitlik ediyorum.
Evet, üçünüz de şahit oldunuz. Şöyle biraz araya çekil, bak anne baba görmüyor da onlar da görsün. Ee, evet beyanlarından da anlaşıldığı üzere çiftlerimizin birbiriyle evlenme isteğini hem davetler hem şahitler huzurunda bir kez daha duymuş olduk. Ben de Türk Medeni Kanunu'nun bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri birbirinize eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Aybars gelini öpebilirsin ama alnından.
Ama adamın ayakları titriyor. Şimal kızım, ben bütün gelinlere soruyorum. Ee, bak köprüden önceki son çıkış. Atıyorum imzayı.
Artık imza.
<laughs> Tamam diyor. İki kez evet ettirdim. Haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Çok ama çok mutlu olun inşallah. Evet, bu da biliyorsunuz evliliğin tapusu, aile cüzdanı. Biliyorsunuz bizim örflerimiz var, adetlerimiz var, ananelerimiz var, atasözlerimiz var. Atalarımız diyor ki yuvayı dişi kuş yapar. Onun için ben de aile cüzdanı, evliliğin tapusunu biz oğlan tarafıyız ama Şimal'e veriyorum. Buyur kızım. Ama aması var. Yuvayı dişi kuş yapar, erkek kuş da kanatlarını açar, o yuvayı korur. Yuvanın sıcaklığını sağ, ikisi birlikte sağlarlar. Hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde birbirlerine sürekli destek olurlar. Elbette ki her iki aileye de büyüklere saygıda kusur etmezler. Küçüklere sevgi gösterirler ve böylece hep beraber mutlu mesut sonsuza dek yaşarlar. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin. Bir de tabii ben bir söz alıyorum gelinle damattan. Ee, evlilik kolay bir iş değil biliyorsunuz. Evliler bilir. Evlilikte sorunlar olur, tartışmalar olur, çocuklar olur, anneler babalar olur. O yüzden ben biliyorum ki onlar birbirlerine çok aşık, çok seviyorlar birbirlerini. Ama sevginin yanında saygı da önemli. Birinin sesi yükseldiğinde öbürü ses çıkarmayacak. Söz mü Şimal? Biraz yavaş oldu söz. Söz mü AYBARS?
Söz başkanım.
Tamam. Evet, kavga gürültü de yok bundan sonra. Mutlu mesut yaşayıp gidecekler. Toplumun temeli ailedir. Aile güçlü olursa, aile mutlu olursa bütün toplum mutlu olur. Hepimiz mutlu oluruz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut olsun. Çok ama çok mutlu olsunlar.
Başkanım önce ben alayım. Buradayız. Çekiyorum. Bir de bana bakar mısınız?
Gel sen. Olur olabilir.
Şöyle.
Başka?
Buyurun abla.
Bendesiniz. Olsun onlarla da.
Evet, bir böyle alayım başkanım. Tamamdır. Buyurun. Evet, buradayız başkanım.
Sarılayım mı? Ben ellerimi çekiyorum.
Çek- çekiyorum.
Bir de bana bakar mısınız rica etsem?
Bir de böyle.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Bir de böyle.
Bana bakar mısınız?
Teşekkür ederim.
Evet, şahitler.
Sen uyurken hasretim dökülür gecelerden sokaklara. Gelir yüreğime çöker. Gelir yüreğime çöker.
Her gün başka bir pencerede sensizliğim yollarına bakar.
Yollarına bakar ve boynunu büker. Ben bir tek kadın sevdim, o da sensin, o da sensin.
O da sensin, o da sensin.
Bir pencerede sensizliğim yollarına bakar ve boynunu büker. Bir tek kadın sevdim, o da sensin, o da sensin.
Ben bir tek sende yandım. O da sensin, o da sensin.
Alevlendim, delilendim. Ben bu sevdayı yemin bildim.
Kutsal bildim. Ben bu sevdayı yemin bildim, söz bildim. Ben bu sevdayı kutsal bildim.
Şarkısın sen, ömür boyu Sürecek dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Ruhum senin, kalbim senin, ömrüm senin. Yıllar geçse ölmeyecek bende sevgi. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek.
Pelo amor de Deus, não vem agora que as morenas vão logo embora. A vila tem um feitiço sem farofa, sem vela e sem vintém, que nos faz bem. Tendo o nome de princesa, transformou o samba num feitiço indecente que prende a gente. Lá em Vila Isabel, quem é bacharel não tem medo de bamba. São Paulo dá café, Minas dá leite e a Vila Isabel dá samba. Eu sei tudo que faço, sei por onde eu passo, paixão não me anima.
Evet, bendesiniz efendim.
A vila tem um feitiço sem farofa, sem vela e sem vintão, que nos faz bem.
Bana bakar mısınız?
Tendo o nome de princesa.